Günaydın herkese. Bugün 13 Nisan Pazar. Saat 06:50. Pazartesi gününden beri yürüyorum. Şu anda 142 kilo 700 gram geliyorum. Geçtiğimiz pazartesiden beri yürümeye başladım. Boyum 1.83. Hemen hemen bir 50-60 kilo kadar fazlalığım var. Bu kiloyu vermeye çalışacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Daha da şimdilik diyecek bir şey yok. Durum da bu. Her hafta bu videoyu çekip atacağım.